Hadi gel, videoyu açtım. Kapat televizyonu. Televizyon izliyordu yavaş.
Oy ama ayağımı vurdum. Video mu açtık? Ha?
Evet. Herkese merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız? İyi misiniz?
İyiyim, sağ olsanız. Pardon, bana soruyor.
Hayır aşkım.
<laughs>
Sana sormuyordum. Bahar temizliği videolarımız vardı biliyorsunuz. Sıkıldınız mı? Bunu gerçekten merak ediyorum.
Sıkılmış olanlar da vardır muhakkak. Ama sevenler de çok var temizlik videolarını.
Ya muhakkak. Evet, sevenler de var. Temizlik videolarını izleyerek motive olanlar var.
Aslında yaz da geliyor. Çok farklı içerikler de çekmeyi planlıyoruz. Şu an için kafamızda biraz kurguladık ama yaz gelsin bakalım nasıl videolar sizin karşınızda olacak.
Hı hı.
Yani uzun bir süre herhalde temizlik videosu çekmezsin değil mi?
Yok, temizlik videoları çekmeyi şu anlık düşünmüyorum arkadaşlar.
Sen
Gerçekten ben bedenen de çok fazla yoruldum. Bir yorum vardı. Bir iki arkadaş yazmıştı galiba. Siz bahar temizliğinizde duvarlarınızı temizlemiyor musunuz diye bir yorum gelmişti. Biz badana yaptıracağımız için arkadaşlar ben duvarlarımızı temizlemedim. Tabii ki de bahar temizliğinde duvarlar da silinir. Petekler de silinir, temizlikleri yapılır. Detaylı bir şekilde, daha bir detaylı bir şekilde olur bahar temizliği. Fakat dediğim gibi badana yaptıracağımız için duvarları silmeme gerek yoktu. Birkaç ay içerisinde de inşallah badanamızı yaptırırız.
İnşallah bakalım. <laughs>
Uzun süredir aklımızda badana yaptırmak var ama bir türlü zaman bulup da badanamızı yaptıramadık. Bakalım.
Bakalım.
Ama iyi ki de yaptırmamışız biliyor musunuz? Ben komple duvarları bembeyaz istiyordum. Beyaz renkte istiyorum. Şu an aklımdaki fikirler yavaş yavaş değişmeye başladı.
Ah şu değişken fikirlerin yok mu?
İyi ki yaptırmamışız bak o zaman hemen.
Şu an biz 2 senelik evliyiz.
2 mi?
Pardon, <laughs> 3 senelik. 3
Üçüncü <laughs> yılımız.
yıllık evliyiz ve evlendiğimizde evimize aldığımız eşyaların hiçbiri kalmadı zaten. O kadar değişken fikirli ki yani. Hepsini de yeniledik baştan sona.
Çok, çok fazla, çok.
Eğer badanayı da yaptırsaydık muhtemelen 2 ay sonra bir daha badana yaptırmak zorunda kalacak.
Büyük ihtimalle.
Sen bir fikrini tam karar ver.
Tamam, ben iyi ki diyorum ya o zaman düşündüğümüz zaman yaptırmamışız diye.
Ne renk istediğini falan karar ver ondan sonra.
Evet.
Bugün de sizi gezdirelim istiyoruz aslında, değil mi?
Evet. Bugün biraz gezelim.
Bakalım bir... Evet, gidelim bakalım, gezelim dışarıda, sizi de yanımızda alalım götürelim.
Biz hazırlanalım.
İyi o zaman.
Gittiğimiz yerde görüşürüz.
Görüşürüz.
Evet, şimdi AVM'ye geldik arkadaşlar. Caner'in en sevdiği yere gideceğiz. Burada çok değişik ürünler satıyorlar. İsmi The Company. Şimdi buraya gireceğiz. İçerideki ürünlere bakacağız. Biz çok beğeniyoruz burayı.
Biraz fiyatları yüksek ama.
Evet.
Biraz fiyatları yüksek.
Şimdi kompaniden çıktık arkadaşlar. İçeride telifli müzik çaldığı için evet, o yüzden arkasına müzik ekledik ama genel olarak fiyatlar birazcık pahalı.
Türk sanat müziği çalıyordu içeride. Ama çok garip şeyler, enteresan şeyler var. Bak bak şuraya bak.
Enteresan şeyler var. Vitrinini göstereceğim şimdi. Şu vitrinin güzelliğine. Burası da arkadaşlar AVM'nin boş bir alanıydı. Bu şekilde değerlendirmişler. Pazar gibi olmuş. Peynirler var, kuru yemişler var.
Çok güzel olmuş. Bakliyatlar var orada. İnelim aşağıdan bakalım nasıl olmuş. Biz ilk defa geliyoruz çünkü.
Gidelim. Burada.
Tuğba kendimi pazar yerinde gibi hissettim ya.
Evet, aynen öyle. AVM'nin içine pazar kurmuşlar sanki. Ballar var. Var bak. Badem.
Hakikaten tam pazar olmuş burası ya.
Evet.
Bak. Bak burada şeyler var, peynirler.
Tereyağı var. Bak. Aa, ceviz içi çok ucuz. Ben 60 liradan almıştım.
50 lira.
Aa, ama indirimli fiyatları uygun.
Bilmiyorum bu geçici mi acaba kalıcı mı onu da bilmiyorum ya.
Çok uygun fiyatları. Ki almasaydık alırdık şimdi ceviz. 50 lira. Onun da kilosu gayet uygun.
Burada neler var?
Sucuk normal mantı var, pastırma var. Burada da krem.
Bu da pazarın kozmetikçisi mi?
<laughs> Evet.
Şuna çekelim bak gel.
Güzel.
Tamam.
Evet. Hadi Elsiva'ya girelim artık. <laughs> Elsiva'ya gireceğim.
Hadi gir. Pazardan çıkıp Elisiba'ya giriyoruz değil mi?
Evet. <laughs> Burası Elsiva'nın outleti. Buradan biz çok uygun fiyatlı ürünler bulabiliyoruz. O yüzden bakalım uygun fiyatlı, aslında bir şey almayacağız ama uygun fiyatlı bir şey bulursam alırım.
İyi hadi bul bakalım.
Şimdi erkek reyonuna çıktık. Şurada bir boyunluk gördüm. Fiyatı 10 TL. Siyah renkte. Hani örmeye değmez gerçekten, çok güzel ve indirimli. Keşke Caner böyle yün kullanabilse, kesinlikle bunu alırdım.
Bunları
Şimdi bir tane ayakkabı bulduk. Caner onu deneyecek.
nasıl deneyeceğim hiç bilmiyorum yalnız. Şuradan çıkartırken.
Onları çıkar birbirinden. Dene bakalım. Giyemedin mi bir türlü?
Güzel aslında, fena değil ama.
Rahat mı?
Rahat ayakkabı.
Çok net durmuyor kamerada. Biz Elsiva'dan çıktık ama bugün asıl ne için gelmiştik?
Praktiker.
Pratik yere gideceğiz.
Bakalım orada neler var.
Aynen.
Praktiker köprünün karşısında kalıyor. Şimdi karşıya geçiyoruz.
Şöyle.
Şuranın manzarasına bakın.
Karşıda folkartlar.
Burada da Tuğba.
Burada da ben. <laughs>
Burası bizim evimize çok yakın. Yürüyerek 10 dakika, 5-10 dakika arası.
Evet.
Arabayla da 2-3 dakika arasında gelebiliyorsun.
Evet. Bir tane şarkı dinliyoruz mesela. Şarkı bitmeden buraya varmış oluyoruz. O kadar yakın. Ya fotoğraf çekelim. Praktiker'e geldik şimdi.
Hadi gir bakalım.
Burası daha güzel. Burası daha güzel arkadaşlar. Şuradan başlayalım. Baksanıza. Aa, hem de fiyatları da uygun. 40 liraya düşmüş mesela.
Mesela bu kompanide 150-200 olabilirdi yani fiyat olarak.
Çok pahalıydı. Olabilir. Bakın şunlar çok tatlı. Şunlar 40 liraymış. Çok güzel. Şunlar böyle çocuk odalarına çok güzel olabilir. Değil mi? Burası daha uyumlu.
Aslında güzel bir tablo bulursam alsam mı acaba? Tablolara da bakalım. Şunlar da var. Şeyleri boyamışlar. Şunlar falan uygun fiyatlı. Şunlar çok değişik. Güzel. Mumlar var, çok güzel. Tablolar. Şu saatlere bayılıyorum. Şunu mesela beğendim.
Bak ben bunları beğeniyorum bak. Ama fiyatlara bak.
Bunların fiyatları pahalıdır, evet.
Mekanik.
Şurada da çok güzel şeyler var. Praktiker İzmir'de yoktu arkadaşlar. Yeni açıldı sayılır. Şöyle birkaç ay oluyor. Bizim bu AVM'de en çok sevdiğimiz yer burası. Buraya çok sık ziyaret ediyoruz, geliyoruz. Şunlar. Aa, bu çok tatlı. Kuralım.
Hı?
Rahatlatıyor.
Beni korkuttu biraz.
Gel.
<laughs>
Burada varmış onlardan. Şundan ne çıkacak acaba? Ta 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 tam.
Boş.
Ya müzik çalıyor.
<laughs>
Bu çalmaya devam etsin. Bunlar 65 lira. Tablolar. Şöyle güzel bir şey bulup almak istiyorum.
Bak orada bir sürü tablolar var.
Var ama fiyat olarak uygun olması gerekiyor. 100 lira. 85 lira.
Her yer tablo.
Evet. 65 lira da çok canım. Sallanacak mısın? Rahat mı?
Bundan bahçeyi istiyorum.
Bahçe istiyorsun. <laughs>
Güzel olmaz mı?
Olur.
Terasa da olabilir. Değil mi? Çok güzel şeyler var ama bak bak orada çeşitleri var.
Burada bir sürü çeşit salıncaklar mevcut.
Şu tekliler de var.
Bunları çok seviyorum ben. Bunlar çok güzel duruyor. Şöyle asılıyor yukarı.
Yan yana oturamayız galiba.
O fiyata bak. 1700 lira. Caner'in rahatı yerinde, hala orada sallanıyor. Caner, iyisin galiba.
İyi.
İyisin.
Sen neler baktın?
Ben güneş enerjili ürünlere baktım, biliyorsun onlar benim çok ilgi alanıma giriyor.
Ben de bunu düşünüyordum. Bunu alsak mı bahçeye diye.
Burada başka neler var? Oo, oturma grupları var. Çok güzel. Baksanıza şunun rengine. Fiyatı ne kadar bunun? Oo, pahalıymış ama 6000 lira. Onlar çok abartılı değil mi? Bunlar abartılı. Şunlar. Bu da 3000 lira. Ama güzel. Fena değil. 1069. Aa, açılıyor. Vay, iyiymiş. Şu çok güzelmiş. İşte bu. Ne kadar bu? 389. Acaba bu takım olarak mı? Yanlışlık var. Heh, işte bu. Gerçek fiyatı bu. 1200 TL. Camlı masa. Acaba sadece masanın fiyatı mı? Sandalyelerle birlikte ise iyi. <gasps> Caner. Ay Caner korkuttu beni. Geldi yanıma şimdi.
Geldim, ne bakıyorsun?
Bunları gösteriyorum. Baksana ne kadar güzel. Ama pahalı ya. Herhalde sadece masanın fiyatı bu. Sandalyeleri de verseler.
Nereye alacağım bunu?
Bahçeye olabilir. Bahçe için uygun.
Ah, o bahçeyle ilgili ne planlarımız var ama.
Banyo dolapları bölümüne geldik. Bakalım neler var. Şimdi beğendiğimi söyleyeceğim ama burada hiçbirini beğenmedim ki. Şu fena değil. Hani beyaz olsa.
Burası küçük oluyor genelde. Küçük mutfak, küçük banyoları olanlar için.
Mesela şu dolap sadece. Şu görmüş olduğunuz dolap bu şekilde. 569 TL.
Bu kadar mı?
Yani ama yani malzemesi de kaliteli değil. Onu söyleyeyim. Ama bunların hepsi çoğu ayaklı ya. Şu ayaksız yukarı. Yıkarken daha iyi oluyor ayaksız olması. Banyoyu yıkarken. Yine nadir de olsa yıkanıyor banyo. İstiyor yani yıkanmak. Aa, o işte. Bak bu taraflar daha güzelmiş. Evet. Bakın şu mesela. Beyaz olunca böyle daha güzel geliyor göze. Şurada. Ben banyo dolabımdan çok memnunum ya. Vallahi şeyde çeyiz alışverişinde falan eve biz tadilat yaptırmıştık. Eğer o zaman YouTube kanalım olsaydı ne güzel videolar çekerdim size. Hem sizler için de fikir olurdu. O kadar zor beğendik ki yani buralara böyle gezmediğimiz yer kalmadı. Hiçbirini ben beğenmedim. Mesela şu anda da böyle hani çok fazla içime sinen bir model olmadı. O yüzden biz özel yaptırttık. Mutfak da aynı şekilde. Beğenemiyorsunuz. Bir şey almak istiyorsunuz ama geziyorsunuz, geziyorsunuz. Bir türlü hiçbir şey içinize sinmiyor. O yüzden bu durumlarda özel yaptırıyorsunuz. Bakın bu da güzelmiş. Bunu beğendim.
Geniş.
Bak bunun lavabosu güzel.
Tek çekmeceli. Evet, lavabosu güzel. Oo, bakın böyle bir duşakabin ilk defa görüyorum. Siyah. 3060 TL. Güzel. İçi de siyahmış.
Hiç güzel falan değil. Gereksiz pahalı. Bu fiyatlara direkt böyle nasıl diyorlar?
Pahalı.
Jacuzzi'li sistemler satılıyor.
Ama bu da güzelmiş. Bir siyah ya.
Boş yani, boş.
İçi falan siyah. Şöyle camları. Hay, dikkatimi çekti canım sende. Hemen şey yapıyorsun. Caner'e de böyle bir şey beğendirtmek de zordur. Artık evimize doğru gidiyoruz arkadaşlar ve burada da sizlere veda edelim.
Umarız eğlenmişsinizdir.
Umarım beğenmişsinizdir. Bugün biraz gezelim istedim. Umarım sizler de bu videoyu izlerken keyif almışsınızdır ve beğenmişsinizdir. Lütfen beğendiyseniz beğen tuşuna tıklamayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Instagram'dan da takip etmek isterseniz adresim burada yazıyor. Beni oradan da takip edebilirsiniz. Bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.